Merhaba, ben Ayşegül Yılmaz. İki çocuk annesiyim. otuz dört yaşındayım, ev hanımıyım. İkinci hamileliğimden sonra aldığım kiloları vermek için bir arayış içerisindeydim. Ee, yaklaşık yedi sekiz ay süreç içerisinde Rafinera'yı kullandım. Her gün paketlerim düzenli olarak evime geldi. Haftanın yedi günü kullandım. Sabahları geliyordu paketlerim, sekiz buçuk dokuz arası. Çünkü bu saatlerde uyanıyordum. üç ana öğünüm vardı, iki ara öğünüm vardı. Her gün değişik yemeklerim geliyordu. Protein, kuru baklagil olsun, makarnası olsun, böreği olsun, tatlısı olsun. Hiçbir şeyden eksiklik çekmeden çok güzel bir süreç geç-, süreç geçirdim. Yemekler gayet lezzetliydi. Beğenmediğim herhangi bir yemek açıkçası olmadı. Bu yedi sekiz aylık süreç içerisinde yaklaşık olarak otuz beş kilo verdim ve bunu da sporla destekledim. Hem spora gidip hem de rafinera paketlerini birleştirerek, e, kalan tüm kilolarımı vermiş oldum. Şu an hala rafinerayı kullanıyorum çünkü koruma dönemi içerisindeyim. Mevcut kilomu koruyorum. Ben rafineradan gerçekten çok mutlu oldum. Çok memnun kaldım.